Merhaba, ben Şimşek. Bu yeni kanalımın ilk girişi olacak ve ilk videosu olacak. Bu videoda kanalın gidişatı nasıl olacak, yüzümü ne zaman göstereceğim gibi birçok şey hakkında size bilgilendireceğim arkadaşlar ve küçük bir sürprizim var. Onu da sakın kaçırmayın. Şu anlık kanaldaki birçok kişi zaten beni tanıyor ama ilerledikçe bu videoya daha çok kişinin önüne çıkacak ve beni tanımayan kişiler de tanımış olacak. Bu nedenle kendimi kısa bir tanıtayım. Adım Muhammed Ali, soyadım Şimşek. Bu nedenle de Şimşek ismini kullanıyorum arkadaşlar. Daha önce YouTube'da Free Fire içerikleriyle çok güzel bir ilerleme kat ettim ve 17.000'den fazla aboneye ulaştım. Çok güzel de içeriklerim bulunuyordu. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Kendimizi de tanıttığımıza göre bu YouTube kanalımıza hangi oyunla devam edeceğimizi açıklıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal Free Fire diye düşünüyor olabilirsiniz ama Free Fire değil arkadaşlar. PUBG'da değil ve Minecraft'la devam edeceğiz. Çok güzel bir oyun olan ve kitlesi çok olan Minecraft'la bu yola devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft'la devam ettiğimizi açıkladığımıza göre Minecraft skinimi sizlere göstereyim. Şu an oyundayım arkadaşlar. Elimden biraz tahmin edebilirsiniz. Böyle kırmızılı bir set olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Koyun. Sen burada ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel. Gel. Üçüncü şahsa geçip size skinimi göstereyim. Ve gördüğünüz gibi skinim bu. Üstünde küçük bir şimşek var. <laughs> Üstünde şimşek olduğu belli olmasa da bir şimşek var. Bu arada Dream'in yandan yemiş hali yazanlara kafes dövüşüne çağırıyorum. Sakın öyle bir şey yazmayın. Daha fazla koyun, daha fazla koyun, daha fazla koyun. Şimdi ise yeni profil fotoğrafımızı gösterelim. Ve yeni profil fotoğrafımız çok tatlı oldu bence. Böyle şimşekli mimşekli güzel bir şey oldu. Hayır, Dream'in yandan yemiş hali değil. Şimdi ise videonun başında söylediğim sürprizden bahsedeceğim. YouTube'a başladığımdan beri sizlere hiçbir çekiliş yapmadım. Beni sevenler ben olduğum için, içeriklerim için beni takip ettiler. Ama artık beni ben gerçekten sevenler benim bu kanala geldikleri için onlara güzel bir sürpriz yapmak istedim. Aranızdan 5 kişiye 50 TL'lik play kod vereceğim. Katılım şartları ise ilk olarak abone olmak, aşağı inip bir tıkla abone olabilirsiniz. İkinci şartımız ise like atmak. Abone olduğun yanında direkt like'ınızı da atabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü şartımız ise beni Instagram'dan takip etmek. Nereden açıklayacağım? Instagram'dan açıklayacağım. Bu yüzden Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Dördüncü şartımız ise yorumlara katılıyorum yazmak ve Instagram hesabınızı belirtmek arkadaşlar. Size bir yerden ulaşıp bu play kodu vermem gerekiyor. Bu da Instagram olacak arkadaşlar. O yüzden Instagram hesabınızı kesinlikle yazın arkadaşlar. Yoksa Katılımınız sayılmaz arkadaşlar. Söyleyeyim sizlere. Bu şekilde katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise videonun başlığında ve profil fotoğrafında gördüğümüz konuya gelelim. Yüzümü göstereceğim mi? Yüzümü birçok kişi merak ediyor. Daha önceki videolarımda da bunu belirtenler olmuştu. Şimdi ise gösteriyorum. Yüzümü tam olarak göremediniz çünkü sansür bulunuyordu. Bu sansürün kalkmasını istiyorsanız 100.000 abone hedefi koyuyorum. 100.000 abonenin çok olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bence de çok ama buna en kısa sürede inşallah ulaşacağız. Free Fire'da bunu ulaşamazdık ama Minecraft'ta buna ulaşacağımıza güveniyorum. Sizlerle birlikte bu sayıya da ulaşıp plaketle birlikte çok güzel bir video çekmek istiyorum. Bu yüzden de beni kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Söz veriyorum buradan arkadaşlar. İlk videomuzda ilk sözümüzü verdik. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. O yüzden kesinlikle takip etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.